Arkadaşlar, kanalıma ve yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda NodePay uygulamasının incelemesini yapacağız arkadaşlar. NodePay uygulamasını inceleyeceğiz. Kanalımda da bir benzeri uygulama olan Grass'ın tanıtımını yapmıştım. İsterseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. NodePay uygulaması kullanmadığınız interneti yapay zeka şirketlerine satıyor arkadaşlar. Kısacası yani. Aynı şekilde Grass da öyleydi. Ben Grass'a üçüncü kısımda başladım arkadaşlar. Şu an beşinci kısımda. İsterseniz Grass'a da başlayabilirsiniz. Onun da linkini açıklamalarda bulabilirsiniz. Şimdi gelelim NodePay'e. Yapay zekanın büyümesinden pay kazanın demiş. Kullanılmayan internetinizi gelir akışına erişin diyor. Neden NodePay? Kullanmadığınız interneti satın. Kazançlarınızı takip edin. Arkadaşlarınıza tavsiye edip referans olup gelirinizi arttırabilirsiniz. Ve çevrimiçi olduğunuzda, yani internetiniz açık olduğu her zaman kazanabiliyorsunuz. Başta da dediğim gibi internetinizi yapay zeka şirketlerine satıp halka açık eğitim verilerini verimli bir şekilde aktarılmasını etiketlemeyi, model paylaşımını ve uzaktan dağıtılan eğitimleri mümkün kılacaksınız diyor. Yani yapay zekaya destek olmuş olacaksınız kısacası. Nasıl çalıştığını gelecek olursak, web uzantısını indiriyorsunuz, eklentisini indiriyorsunuz NodePay'in. Bir hesap oluşturup giriş yapıyorsunuz ve kazanmaya başlıyorsunuz. Paylaşarak da alanınızı genişletip referans kazanabilirsiniz. NodePay verilerinizin korunduğunu iddia ediyor arkadaşlar. Onun haricinde ben Grass'ı kullandığımda internetimde bir yavaşlama veya başka bir şey olmadı. Ancak sizlerde olursa kullanmamanızı tavsiye ederim. Muhtemelen olmaz sizlerde. Sektör liderleri tarafından destekleniyor arkadaşlar. Animoca Brands, O K X, M E X C borsası gibi şeyler ve altta da birçok yatırımcısı var. Aklınıza takılan soruları e, videonun altında NodePay'in bloğunu koyarım. Buraya gelip inceleyebilirsiniz sizler de. NodePay uygulamasına geldiğimizde gösterge paneli karşılıyor arkadaşlar bizi. Aynı Grass'ta olduğu gibi. Grass'ın da gösterge paneli var böyle. E, NodePay'de sezon kazançlarını gösteriyor burada toplam. Toplam kazanç yani. E, bugün kazancınızı gösteriyor. Burada ağ kalitesini gösteriyor. Görevler kısmı yakında gelecekmiş. Güzel bir şey bu arkadaşlar. Grass'ta öyle bir şey yoktu.
Burada da istatistikleriniz var. Ben iki gündür kullanıyorum daha. Altta tavsiye programı var arkadaşlar. Çevrenizdeki insanları davet edip puanlar kazanabilirsiniz. Görevler kısmı gelecek arkadaşlar. İşlem geçmişine geldiğimizde referans, kazanç, aktivite gibi şeyleri listeleyebiliyorsunuz karşınızda. Arkadaşlar Grass şu an beşinci sezonda dediğim gibi. Ben üçüncü sezonda başladım ancak çok puan kasamadım. O yüzden NodePay'i sürekli kullanmayı düşünmekteyim. Sizler de NodePay'e beta sürümünde katılmak isterseniz açıklamalardaki linkten kayıt olup NodePay puanları kazanabilirsiniz. Yatırımcıları çok iyi. O yüzden güzel şeyler çıkabilir altından. Grass'ta Binance listelenmesi bekleniyor. NodePay'de O K X'te listelenirse yeter bize. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Video işinize yaradıysa beğenip abone olabilirsiniz arkadaşlar. Benim diyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.